Efendim Tuna Tüner'le ve Cansu Yurtseven'le nefis bir insan hali programını götürüyoruz. Fakat şimdi daha da değişik bir hal alıyor. Çok sevdiğimiz Doktor Haluk Alan da bize katılıyor. Ama nasıl katılacak? Görüntüsü ve sesiyle katılacak ama kendi stüdyoya değil bir bağlantı yaptık. Ee, acaba bizi duyuyor mu? Haluk Hocam merhabalar.
Merhabalar Mehmet Hocam, duyuyorum. Gayet net geliyor sesiniz. Çok hoş geliyor, çok canlı geliyor.
Valla senin sesin de çok güzel geldi. Biliyorsun hocam dün mü ondan önceki gün mü ne Denizli Aydın yolu açıldı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, evet harika oldu.
Aramızdaki mesafeler kısaldı.
Daha yakın, daha yakınız, daha yakınız.
Daha yakınız artık. kırk beş dakikada gidip gelebilecek hale aldık Denizli'den Aydın'a.
<laughs> Evet, evet, çok güzel. Kesinlikle çok hoş oldu.
Haluk Hocam Denizli'de yaşıyor.
Gerçekten çok hoş oldu. Be- yıllardır beklenen, yıllardır beklenen bir durum.
Ben Aydın'da benim de. He?
Yıllardır beklenen bir şeydi.
Bayağıdır bekliyorduk, güzel oldu, bitti.
Çok iyi oldu hakikaten. Evet, evet, evet.
Şimdi Haluk Hocam, e, hayırlı olsun, öncelikli olarak bir kongre düzenliyorsunuz. Birincisi bu. Bir bilimsel kongre.
Evet.
Tebrik ediyorum. Konumuz da hipnoz.
Çok teşekkürler. Evet, e, senin de katılacak olduğun da ilkel duygularda modern yaklaşımlar başlığıyla da senin de eşlik edecek olduğun harika bir kongre olacak. Evet, bu gerçekten e, Türkiye'de ilkini gerçekleştiriyoruz. Modern hipnoz bağlamında e, ilkini gerçekleştiriyoruz. on beş, on altı, on yedi Kasım'da e, Antalya'da yapacağız. E, bu konuya ilgi duyanları bekliyoruz. E, güzel olacak. E, hakikaten iyi bir e, program hazırladığımızı düşünüyorum bilimsel bağlamda da. Sosyal bağlamda da öyle. E, güzel bir kongre olacak diye düşünüyoruz. Bilimsel etkinliği de olan, sosyal etkinliği de olan harika bir program için e, dostları bekliyoruz oraya.
Size şunu sormak istiyorum. Tabii ki siz modern hipnoz diye tanımlıyorsunuz. Ve bunu tabii ki tıp alanında e, bir destek uygulama olarak da kullanıyorsunuz.
Evet.
Sağlık Bakanlığı temelli de eğitimler veriyorsunuz uygulayıcılara, özellikle psikologlara, diş hekimlerine, çeşitli alanlara bu eğitimleri veriyorsunuz. Nedir hipnoz? Bizim bildiğimiz genelde görüntü, az sonra stüdyoda üçümüz de uyutursunuz, hipnoz sokarsınız umarım. Biz takip... <laughs> Tuna acaba dedim ya.
<laughs> Memnuniyetle.
Ee, nedir bu? Bizim gördüğümüz, hatırladığımız şey şöyle tık tık sallanan bir şey.
Ben bozarım o hipnozu.
Bozarım diyor sen başına gelen şeyler.
<laughs>
Nedir değerli üstadım hipnoz?
Şimdi sevgili Tuna'nın da söylediği gibi hakikaten biz aslında var olan hipnozu bozuyoruz. Çünkü o kadar fazla kendimize negatif self hipnozlarla kendimizi o kadar çok mahvediyoruz ki aslında belki de bizim yaptığımız, sevgili Tuna çok güzel söyledi aslında, o hipnozu bozmak.
Hmm.
Şimdi aslında şöyle bilimsel tarafını söyleyeyim.
Hı hı.
Elkins'in çok güzel bir tanımlaması var hipnozu. Artan odaklanmış dikkat ve azaltılmış çevresel farkındalık der e, hipnoza kısaca e, Elkins. Dolayısıyla aslında baktığımızda Dikkati odaklamakla alakalı bir durum.
Hmm. Hı hı.
E, ve ama çevresel faktörleri, çevresel farkındalığı azaltan bir e, yapıya sahip. Ve dolayısıyla böyle bir, bir bilinç durumuna ulaştığı zaman beyin o telkin alabilir bir noktaya geliyor. Ve dolayısıyla da telkin alındığı için de orada artık e, terapötik bağlamda neleri vermeyi hedefliyorsak onları veriyoruz. Ama e, hakikaten çok güzel bir konuya temas ediyoruz bu akşam. Diğer konukların da katkılarıyla birlikte.
Hı hı.
Şöyle bir şey, çünkü yanlış biliniyor. E, maalesef Freud'dan itibaren e, sevgili Freud hipnoza küsüp de e, serbest çağrışıma geçtikten sonra bir türlü o kara bulutlar dağılmamış hipnozun üzerinden.
Hı hı.
Ve maalesef tabii hekim arkadaşlarımızın ve psikolog arkadaşlarımız da ilgilenmeyince de bununla alan dışına kaymış.
Hı hı.
O yüzden de birçok böyle görüyoruz YouTube'larda, hatta filmlere konu oluyor maalesef biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve orada da bilim dışı böyle bütünüyle sanki kişilere hükmedebildiğimiz, onları kendi gerçekliklerinden bütünüyle dışarıya doğru çıkarttığımız gibi algılanıyor.
Hı.
Oysa bizim kullanmış olduğumuz bilimsel ve etik değerler doğrultusunda yapılan hipnoterapötik çalışmalarda böyle bir durum asla söz konusu değil. Yani bir kişiye siz onun istekleri dışında ona hükmedercesine onun dünyasında herhangi bir değişim meydana getiremezsiniz. Yani bir kişiden, son derece sevimli, sempatik bir kişiden bir terörist ortaya çıkartmanız mümkün değil. E, o açıdan bütünüyle bilimsel tabanları olan, tabii ama çok değerli halkımızın şuna dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Senin de en başta ifade ettiğin gibi hani bu sertifikasyon süreçlerinde özellikle Sağlık Bakanlığı'ndan alınan sertifikalarla ve yine belirli meslek gruplarında bunlar hekimler, diş hekimleri, klinik psikolog arkadaşlar gibi, yani Sağlık Bakanlığı'nın onay vermiş olduğu ve Sağlık Bakanlığı sertifikasına sahip olan kişiler alan dışına lütfen çıkılmasın. Ama bu kişiler zaten bu konuda etik çalışan kişiler, bu işin bilimsel tarafını bilen kişiler ve dolayısıyla da onlarla bu konuda eğer onların tedavilerinde, terapilerinde hipnoz gerçekten işe yarayacaksa, kişi terapist arkadaşımız onu uygun görüyorsa zaten o yerine getirilecektir.
Hı hı.
Ama bu ince çizgilere ciddi anlamda dikkat etmek gerekiyor.
Peki Haluk Hocam, hemen şunu sormak istiyorum. Kişi siz hipnotize ettiğinizde normal konuşup normal cevaplarını size verebiliyor mu? Yoksa yine bu bilincin farklı bir halinde mi oluyor?
Yok, aslında normal cevapları verebiliyor. Hatta şöyle, bütün bir seans süresince neler yapıldıysa da onları hatırlar kişi.
Hı hı. Hı.
Ee, biz sadece orada eğer e, bu seans içerisinde bütün bu yapılanları hatırlamayacaksın gibi ekstradan bir telkin vermediğimizde, derinleştirilmiş bir hipnozda Kişi baştan sona her şeyi hatırlayacaktır ve bize de normal hani bir miktar böyle Davudi bir ses olabiliyor ama genel manada hemen hemen aynı sese yakın bir tonda bir miktar dediğim gibi Davudi olmakla birlikte bize sorulan sorulara cevap verecektir.
Hı hı.
Hatta biz ya ideomotor refleksleri kullanırız ya da hakikaten kişiye soru sorarız ve kişiden de bir cevap bekleriz seans esnasında.
Anladım.
E, gerçekten hani dış, tabii tabii interaktif giden ve e, tabii ki burada en başta şu var.
Karşılıklı giden bir durum var.
Raportun sağlanması çok önemli. Sizler de çok çok iyi biliyorsunuz. E, stüdyodaki diğer sevgili meslektaşlarımız da biliyor. Hani psikoterapilerde bizde raport ya da terapötik alyans dediğimiz şey ciddi anlamda önemlidir.
Hı hı. İlişki.
Hipnoterapide e, ilişki çok önemli. Hipnoterapide bu bir tık daha önde.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o terapötik ilişki oluşturulduktan sonra e, zaten e, ve burada o odaklanmış dikkatin artması, çevresel farkındalığın azaltılmasıyla birlikte istenilen hedefe ulaşılabiliyor olduğunu görüyoruz. Zaten bu yüzden de biz buna bilinçli hipnoz diye de e, bunu tabir edebiliyoruz. Fakat o filmlerde gördüğümüz kişilerin illaki zombiye çevirmesi gerekmiyor. Ha, o tür şeyler var. Hipnozun o boyutu da var. Ama ona biz sahne hipnozu diyoruz.
Hı hı.
Sahne hipnozunun bizimle hiçbir alakası yok. Biz hipnotik...
Peki hocam şimdi siz yönetmenimiz Alican Yaşar'a hipnotize bir yöntem uygulayarak programın kontrolünü ele geçirebilir misiniz?
Hı. Ee, eğer <laughs> şimdi şöyle bir şey var. Eğer orada orada e, biz yani yanında olduğumuz zaman yani buradan da yapabiliriz.
Eyvah.
Yapabiliriz ama e, şöyle şöyle bir durum. Bunun için bir zamana ihtiyacımız var. E, ve orada da e, bununla ilgili daha öncesine ait sevgili yönetmenimizin herhangi bir travmatik bir geçmişinin olmamasını arzu ederiz.
Hmm.
Yoksa şöyle bir şey var. Yani orada illegal bir şey içeriyor olduğunda, yani ben e, örneğin programı ele geçiriyorum ve burada korsan bir yayın yapıyorum noktasına geldiğimde o sevgili yönetmenimiz için onun dünyasında arkaik anlamda herhangi bir sıkıntı doğuracak bir durumsa muhtemelen benim o telkinlerimin yarısında gözlerini açarak muhtemelen biz ne yapıyoruz hocam diye bir soru soracaktır.
Soracaktır. Peki hocam.
Çünkü tabii kendi içsel, çok affedersiniz pardon, kendi içsel dünyasında kendisine aykırı olan bir şeyi o kişiyi orada yapma şansımız yok.
Hı?
Yani biz kişilere hipnozla onların ne paralarını ele geçirebiliriz.
Çok güzel cevap. Hı hı.
Hipnozla ne onların, yani ne illegal ne yasa dışı diğer bir deyişle bir şey yaptırma şansımız yok.
Hocam harika anlattın. Peki hipnozun e, Nerelerde kullanıldığını sizden dinleyelim. Birinci ağızdan, bu işin en iyi anlatacak kişiden. Nerelerde kullanıyoruz hipnozu? Hangi alanlarda?
Şimdi hipnoz genel olarak mesela literatüre de baktığımızda hani hipnozun bizatihi kendisi bir terapi değil.
Hı hı.
Ama oradaki hipnotik kimi fenomenleri işin içerisine katarak birçok terapi ekolüne de bunu gerekirse eklendiğinde terapileri kolaylaştıran ve hatta hızlandıran bir teknik olduğunu, teknikler bütünü olduğunu, fenomenler olduğunu, fenomenler dizisi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla aslında terapiler nerelerde kullanılıyorsa e, hipnoterapiler de oralarda kullanılabilir. Sadece bazı noktalar var. Mesela organik beyin sendromu dediğimiz herhangi bir durum veya psikotik tablolar veya kişilik bozuklukları gibi bazı bozukluklarda e, tecrübe sahibi olmayan hipnoterapistlerin e, bu işin içerisine girmesini istemiyoruz. Hatta e, zannediyorum Kirsch'in bir e, makalesinde vardı.
Hı hı.
Kirsch şöyle bir şey söyler. Diyor ki eğer siz bir psikoterapist olarak zaten kişiyi hipnoterapinin de dışında bildiğiniz yöntemlerle tedavi edebilmeyi becerebiliyorsanız buna da hipnoterapiyi ilave edin der. Yoksa kalkıp da bunu salt hipnoterapiyle yapmaya kalkarsanız işte o zaman o merdiven altı sistem maalesef devreye giriyor.
Hı.
E, bu konuda da hakikaten hassas olmamız lazım. O yüzden örneğin anksiyete bozukluklarından cinsel bozukluklara kadar, depresif duygu durum bozukluklarından yeme bozukluklarına ve bağımlılıklara kadar birçok alanda, travmalarda özellikle çok çok, özellikle bizim o hipnomeditatif yeniden işleme terapisini travmalarda çok efektif olarak kullanıyoruz. E, bu alanlarda e, hipnoterapiyi aktif olarak kullanmamız mümkün.
Evet, o zaman hipno, hipnoza ilgi duyanları, hipnoterapiye ilgi duyanları Haluk Alan'ın Instagram sayfasından da kongre ile ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Hipnoterapiyi doğru, düzgün ve bu kurallara uygun yapan kişileri de zaten orada tanımamız mümkün olacak. Tuna Tüner, Haluk Alan'a bir sorun, bir ek ya da bir karşı çıkışın var mı?
Buyursunlar.
Bir karşı çıkışın varmış falan değil mi?
Ee, kar. Şimdi
<laughs>
<laughs> Çok, çok güzel, harika.
Haluk Hocam,
Efendim Tunacığım.
bu hipnomeditasyonla hipnoterapinin farkı var mıdır?
Ee, şöyle bir şey Tunacığım, o şöyle aslında baktığımız zaman e, mesela e, şöyle bir şey diyoruz ona, paranın yazı ve tura gibi. Aa ne kadar güzel, sizleri gördüm. E, yazı ve tura gibi bir e, durum bu. Yani aslında e, klinik hipnoz batı deyimi, meditatif süreçlerde kadim doğu öğretileri.
Doğru.
E, ama meditatif süreçlerde daha çok sanki pozitif psikoloji temelli, hani o farkındalıklar ve şefkat temelli bir takım şeyler ön plandayken E, sanki klinik hipnozda tedavi amaçlı çıkış biraz ön planda oluyor. Ama hipnomeditatif dediğimizde ne kadar güzel. Hatta farkındalık temelli meditasyonlarla klinik hipnoz arasında hem fenomenolojik anlamda hem de nörobiyolojik bağlamda çok büyük farklar yok. Hatta çok güzel bir PubMed'de de var bu makale. İkisi arasında hemen hemen hiçbir fark görmemişler. Üniversite öğrencileri üzerinde bir çalışma yapılıyor bu hipnoz yatkınlıklarla alakalı.
Hmm.
Farkındalık temelli meditasyonla klinik hipnotik uygulamaların aynı sonuçları ortaya çıkardığı bulunmuş. Dolayısıyla aslında baktığınızda yok. Ama hipnomeditatif süreç aslında iki tarafı da bir bir şey gibi, bir noktada buluşturuyor gibi. Dolayısıyla ne oluyor? Hem siz isterseniz orada pozitif psikoloji tabanında bir takım artı hani koruyucu faktörleri ön plana çıkartan bir şeyler yapabiliyorsunuz. Hem de tedavi tarafını güçlendirmiş oluyorsunuz. İkisi beraberce birbirini bütünleyen bir yapı olarak ortaya çıkıyor.
Hocam o zaman şöyle demekte fayda var. Yani hem Doğu'nun hem Batı'nın ilminin, biliminin bir arada kullanıldığı bir çaba var ve kendini geliştiren bir süreç var.
Aynen.
Hocam inşallah bir gün burada canlı yayında stüdyomuzda da olursunuz.
Aynen öyle.
Bunları tekrar konuşuruz.
Olacağım efendim.
Cansu Yurtseven'e soruyorum hemen. Var mı Haluk hocamıza bir sorunuz?
Evet. Çok minik bir sorum var. Şimdi hocam ben aynı zamanda E M D R çalışıyorum. Göz hareketleriyle sistematik duyarsızlaştırma ve danışanlara bununla ilgili bilgi verirken göz hareketlerinden faydalandığımız için, e, onlar da bunu hipnoza benzetiyorlar. Şimdi hipnozda da bu şekilde göz hareketlerinden faydalanılıyor mu gerçekten?
Harika bir soru sevgili Cansu. Keşke bana böyle bir soru sorsaydı diye söyledim. Ama Mehmet Hocam bakın hep dışarıdan sorular geliyor. Onu da <laughs> şimdi efendim, şimdi, şimdi hocam şöyle çok güzel.
<laughs> Tabii tabii doğru.
E, H Y T dediğimiz bizim hipnomeditatif yeniden işleme terapisi çift yönlü uyarılarla hipnomeditatif tekniklerin entegrasyondan oluşuyor. Burada eklektik bir mekanizma söz konusu. Hipnoterapinin içerisinde bizatihi çift yönlü uyarılarda gördüğümüz sağa sola göz hareketleri yok tabii ki.
Hı hı.
Ama H Y T'nin içerisinde bu var. H Y T'nin içerisinde zaten bu bir terapi modeli olarak var. Ve şunu da görüyoruz. Şimdi hem hipnotik uygulamalarda hem de çift yönlü uyarıların nörobiyolojik karşılıkları neredeyse aynı. Mesela çift yönlü uyarılarda da prefrontal korteks aktivitesinde artış söz konusu. Hipnoterapide de bu var. Efendim uykunun R E M fazı üzerinden Stickgold'un çalışmaları vardır biliyorsunuz. E M D R'ın etki mekanizmasının bu R E M fazı üzerinden yaptığı ifade edilir.
Hı hı.
Çok enteresan, hipnotik fenomenlerle uykunun R E M fazı arasında da bir bağdaşım söz konusu.
Hı hı.
Efendim temporal sulcus üzerinden, şimdi biraz bilimsel oldu ama temporal sulcus üzerinde de aynı aktivite söz konusu. Dolayısıyla sözünü, şey, sorunun hemen tek cümlede cevabını vereceğim. Hipnoterapinin içerisinde bu yok. Ama H Y T dediğimiz hipnomeditatif yeniden işleme terapisi dediğimiz içinde hipnomeditatif tekniklerin ve çift yönlü uyarıların bir entegratif mentalitede bir arada tutulduğu uygulamanın içerisinde var ve gerçekten hem hızlı hem kısa sürede hem de efektif sonuçlar alıyoruz özellikle travmalarda.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Harika bilgiler verdiniz. İşi bilene sormanın keyfini ve konforunu yaşattınız bize.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkürler.
Ee, Antalya'da görüşmek üzere. Kongreye ilgi duyanları Instagram sayfanıza yönlendirdik.
Görüşmek üzere, bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sevgili konukları da bekleriz efendim kongremize.
Teşekkür ederiz.
İnşallah efendim.
Teşekkür Haluk Hocam.
Eksik olmayın.
Teşekkürler.
Çok selamlar bütün ortak dostlara.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.